Arkadaşlar Pepee gelmek üzeredir. Yumurtayı iyice sakladınız değil mi? Evet sakladık Niloya. Ay, onu görmesini istemiyorum. Çok heyecanlıyım. Çok beğeneceğini biliyorum. Uzun zamandır istiyordu değil mi Meteciğim? Evet Niloya. Kaç gündür gidip gelip bakıyordu. Paramızı biriktirip doğum gününde Pepee'ye bunu almamız çok iyi oldu. Bence de. Alacak bir şey bulamamıştım zaten. Bir dakika. Geliyor galiba. Şşş, sessiz olun. Neredesiniz arkadaşlar? Sürpriz! Aa, sürpriz mi? Ne sürprizi? Doğum günün kutlu olsun Pepee. İnanmıyorum, unutmamışsınız. Teşekkür ederim. Gel arkadaşım, öpeyim seni. Teşekkür ederim Meteciğim, Maşacığım. Doğum günümü hatırlamanıza çok sevindim. Pastanı kesmek ister misin? Çok güzel bir hediyem var. Bence bir an önce görmelisin. Hemen pastamı keseyim o zaman. Hadi bakalım. Pepee pastasını kessin. Hop. Aferin Pepee, çok güzel kestin. Ben de tabakları paylaştırayım. Hediyorum, hediyorum, hediyorum. Biraz beklemelisin. Al bakalım, bu senin pastan. Herkesin içeceği burada mı? Pastanın tadına bakmayacak mısın Pepee? Ya Niloya, bilerek mi yapıyorsun? Merak ettiğimi biliyorsun. <laughs> Biliyorum, biliyorum. Mete, hediyesini vermek ister misin Pepee'ye? Tamam, veriyorum. Pepee'nin hediyesi. Hazır mısın Pepee hediyeni görmeye? Evet, çok hazırım hem de. Al bakalım. Sana armağanlı kumbara aldık. İnanmıyorum. Kaç gündür bunu istiyordum. Çok merak ediyordum. Bunu aldığınıza inanamıyorum. Bu çok pahalı bir şey. Evet, arkadaşlarla aramızda para biriktirip aldık. Senin için hepimizin hediyesi. Umarım beğenirsin. Hemen açmak istiyorum. Tamam, açarsın birazdan. Önce pastamızı yiyelim. Tamam Niloya.